Zamanlar küçük bir kız varmış. Bu kız hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş.
Kızım. Efendim anneciğim.
Anneannen hasta biliyorsun. Ona yaptığım kurabiyeleri ve ormandan topladığım şifalı bitkileri götürür müsün?
Tabii götürürüm anneciğim.
Küçük kız her zamanki gibi kırmızı pelerini üstünde, şapkası başında yola çıkmış. Başlıklı kız ormanda neşe içinde şarkılar söyleyerek yürüyormuş.
Buraya neden tavşan ormanı diyorlar acaba? Yol boyunca hiç tavşan görmedim.
Kırmızı başlıklı kız çiçeklerle dolu bir yolun başına gelmiş. Rengarenk, çeşit çeşit çiçekler varmış etrafta.
Anneanneme biraz da çiçek toplayayım. Çok sevinir.
Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş. Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birdenbire önüne bir kurt atlamış. Kırmızı başlıklı kız kurdu karşısında görünce çok korkmuş ve elindeki sepeti yere düşürmüş. Kurt hemen atılmış ve sepetten dökülen kurabiyeleri toplamış, küçük kıza geri vermiş. Kırmızı başlıklı kız kurdun bu hiç beklenmedik davranışından dolayı çok şaşırmış.
Teşekkür ederim.
Nereye gidiyorsun küçük kız?
Anneanneme gidiyorum. Ormanın sonundaki sarı ev. Sağlığı pek iyi değil. Bu yüzden ona kurabiye ve şifalı bitkiler götürüyorum.
Öyle mi?
Bu arada bana kırmızı başlıklı kız diyebilirsin. Çünkü herkes öyle der.
Ben önden gidip anneannene geldiğini haber vereyim. Sen de rahat rahat çiçek topla.
Tam bu sırada yaklaşmakta olan avcının silah sesini duymuş ve hemen oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız bir an etrafına bakmış, kaybolduğunu anlayınca ağlamaya başlamış. Bu sırada yaklaşan avcı kırmızı başlıklı kızın sesini duymuş ve yanına gelmiş.
Burada tek başına ne yapıyorsun küçük kız? Bu yol çok tehlikelidir. Ben de uzun zamandır buralarda dolanan bir kurdun peşindeyim.
Kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü dinlemeyip tavşan ormanındaki yoldan ayrıldığı için çok utanmış ve avcıya kurtla karşılaştığını söyleyememiş.
Ormanın sonunda oturan hasta anneanneme kurabiye götürüyordum ama kayboldu.
Seni anneannenin evine kadar bırakayım o zaman.
Birlikte yola koyulmuşlar. Bu arada kurt kısa yol gelmiş.
Kim o?
Kurt sesini değiştirerek
Benim anneanne. Kırmızı başlıklı kız. Sana nefis kurabiyeler ve şifalı bitkiler getirdim.
Kapı açık güzel kızım. İçeri gelebilirsin.
kurnazca gülümsemiş ve açık olan kapıdan hızlıca içeriye atlamış. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız ve avcı anneannenin
Kız, bir an önce anneannenin yanına git.
Hı hı.
avcı tekrar yola koyulmuş. Kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış, İçeriden anneannesinin sesi gelmiş.
Kim o?
Benim anneanne, kırmızı başlıklı kız.
Kapı açık güzel kızım. İçeri girebilirsin.
Kırmızı başlıklı kız bir an için tereddüt etmiş. Çünkü duyduğu ses anneannesinin sesine pek de benzemiyormuş. Sonra anneannesinin hasta olduğu aklına gelmiş.
Anneannem hasta olduğu için sesi böyle çıkıyor galiba.
Kırmızı başlıklı kız kapıyı açmış ve içeri girmiş. Kurt anneannenin geceliğini giymiş, başlığını ve gözlüklerini takmış, yatakta yatıyormuş. İçerisi karanlık olsun ve kırmızı başlıklı kız kendisini tanımasın diye de perdeleri kapatmış.
Buraya kadar yorulup bana yiyecek getirdiğin için teşekkür ederim yavrum. Yanıma gel de seni biraz seveyim. Yaklaş kızım, biraz daha yaklaş.
Kırmızı başlıklı kız elindeki sepeti bir kenara bırakmış ama yatağa çok fazla yaklaşmamış. Çünkü anneannesi ona farklı görünüyormuş.
Senin kolların neden bu kadar uzun anneanne?
Seni daha iyi kucaklamak için.
Kulakların neden bu kadar büyük peki?
Seni daha iyi duyabilmek için.
Gözlerin neden bu kadar kocaman peki?
Seni daha iyi görebilmek için.
Dişlerin neden bu kadar sivri peki anneanne?
Seni daha iyi yiyebilmek için. <laughs>
Kurt yataktan fırlamış ve kırmızı başlıklı kızın üstüne atlamış.
İmdat!
Kırmızı Başlıklı kız o anda yatakta yatmış.
İmdat! Yardım edin!
Avcı kırmızı başlıklı kızın çığlığını duymuş
İmdat! Yardım edin!
ve hemen eve koşmuş. Açık olan kapıdan içeri dalmış ve hemencecik kurdu yakalamış.
Nihayet.
Avcı kurdun karnını açmış ve anneanneyi kurtarmış.
Bizi kurtardığın için.